Geliyor tüm dinleyicilerimizden, çok teşekkür ediyoruz. Bakalım hemen mesajlara, bakalım neler diyor dinleyicilerimiz. En büyük zaferim sağlıkla kavuştuğum Melis ve Melih'im demiş Reyhan Hanım mesela. Ne güzel, mutluluklar diliyoruz size. Sıradaki şarkıyı size de armağan edelim ve tüm işte çocuklarıyla, sevdikleriyle bizi dinleyenlere. Bağımsızlık uğruna varını yoğunu ortaya koyan bir milletin destansı zaferiyle sonuçlanan Büyük Taarruz'un 100. yılında başta Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı, rahmet ve minnetle, dualarla anıyorum demiş İlkay Karabiber. Bayramımızı kutlamış. Şeref Gümüşkaya da yine bayramımızı kutlayanlardan. Bir yandan da fotoğraf göndermiş. Afyonkarahisar Zafer Yolu taarruzun başlatıldığı Kocatepe ve Şuhut Atatürk evinden selamlar, sevgiler demiş. Bizden de sevgiler, selamlar. Bayramımızı coşkuyla kutlamaya devam ediyoruz elbette. Türk bayrağı fotoğrafları, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafları, birçok güzel fotoğrafta dinleyicilerimizden bize ulaşıyor yine. Tüm dinleyicilerimizle bu vesileyle buluşmuş olduk. Şarkılarımızı da armağan ediyoruz elbette. Siz de oralardaysanız ses vermeyi unutmayın. 444 11 12 telefon numaramız Ankara Radyosu için biri tuşlayarak bu hayatta kazandığım en büyük zafer nokta noktadır cümlesini tamamlamanızı bekliyoruz. Hadi mesajlar gelsin.